Ee, yangınların çok ciddi bir kısmı maalesef hala devam ediyor. Dün akşam yeni bölgelerde de yangınlar çıkmaya başladı. Ee, hala söndürülebilmiş değil. İnsanlar ulaşıyor, bana da yazıyorlar. Şöyle bir mevzu var. Çok yetersiziz. Yani bunu götümden sallayarak söylemiyorum arkadaşlar. Bana gelen mesajlara bakıyorum. Bölgede yaşayan, e, bana mesaj atan şu oluyor, bak burada bu var, aha bu fotosu, aha bu videosu vesaire gibi. Yani bana yazan arkadaşların söyledikleri şu: abi yet- yetmiyor diyor, yetmiyor. Hala yanmaya devam ediyor. Yani uçaklar evet gelince bir, bir tık daha bazı bölgelerde işte yangınlar durduruldu, bazı bölgelerde hafifledi vesaire. Ama hala çok ciddi bölgelerde yangınlar var. Yetmiyor. Ee, işte uçağıdır, helikopteridir vesaire. Nasıl yetmiyor onu da aklım almıyor. Bizim bu böyle bir şeye daha önce de konuştuk da bizim böyle bir şeye hazırlıksız olmamız apayrı bir ayıp. Ee, Vallahi Allah yardımcımız olsun diyecek bir şeyimiz yok. Hepimiz eli kolu bağlı bekliyoruz. Yapabileceğimiz yardımı yapıyoruz. Ne olduğunu ne bittiğini takip ediyoruz. Bekliyoruz. Yani Şahan Gökbakar e, bugün birkaç tane yayın yaptı. Hatta birkaç gündür de yapıyor böyle yangın bölgesinde şu an. Uğraşıyor yani adam sabahtan akşama kadar. Aman işte burası yanıyor bak buraya. Adam ya bek, bekle bulabilirsem size göstereyim. Yani burası yanacak, yok olacak. En son yola kadar gelmiş yangın. Canlı yayın yapmaya devam etti. Orada bir tane helikopter göndermişler en son. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Buradan hangi video? Şu video muydu? Bir saniye.
Burada inanılmaz e, de
Bir saniye bulayım göstereceğim arkadaşlar.
e, buraya dünden beri defalarca konuşmamıza, rica etmemize, söylememize rağmen yayın dışında e, telefonla da ulaşabildiğim tüm yetkililere ulaşmama rağmen en ufak bir helikopter müdahalesi, en ufak bir havadan müdahale olmadı. Dün
Nasıl yani ya? Ya bak bir gündür, dünden beri diyor. Dünden beri yanıyor orası. Yayında da söylüyoruz diyor. Özelde de arıyoruz. Ya şu Recep İvedik şakalarınızı alın. Şimdi arkadaşlar. Sinirimi bozmayın. Kurbanınız olayım da.
size gösterdiğim bütün bu orman yandı. Hala yanıyor. Aşağıda şurada alevleri görebilirsiniz. Hala yanıyor. Bütün tepeden inecek demiştim. Tepeden indi. Aşağıya tamamen yandı. Şimdi bakın şurada, bilmiyorum görüyor musunuz? Karşı yamaç tutuştu. Şimdi burası çok harlı bir şekilde yanıyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Zoom yapabiliyor Evet, herkes İstanbul'daki şeyin anonslar yapılıyor.
Bu şekilde alandan
Bakın burada boşaltın diye.
şu videoydu değil mi sanırım, dur. En son geldi. Heh. Şurada bak yolu gösteriyor. Yola ulaşmış artık yangın.
Evet. Bakın. Sabahtan beri size iki yayını da yaptığım yerin hali şu anda şurası. Buradan kaçmak zorundayız. Yolu atlarsa yanarız dedim ve bakın yolu atladı. Bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Bakın biz burada şurada duruyorduk. Şurada duruyorduk. Bu yangın bakın yolu atladı. Yolu atlaması ne demek? Geçmiş olsun demek.
Adam iki gündür bunun yayınını yapıyor. Bunu bildiriyor. Bak burada yangın var. Buraya gelin. Buraya yardımcı olun. Buraya müdahale edin. Yola gelecek. Yanacağız vesaire diye iki gündür. İki günün sonunda durum bu. Şimdi birazdan göstereceğim orayı da.
Bu yolu atladı. Bakın buradaki bu dağdan, bu dağdan bütün burası yanacak arkadaşlar. Bütün Selimiye'ye doğru yanacak burası. Haberiniz olsun. Bakın söylüyorum. Buraya müdahale lazım. Bakın yolu atladı göz göre göre. Gün içinde göz göre göre burada yolu atladı. Bakın. Bakın şu anda duruyor. Benim şu anda yaklaşık yüz metre ilerimde. Mahşer yeri. Bakın buradan artık ne kimse gelebilir ne başka bir şey. Buraya müdahale bakın söylüyorum ben. Ben size söylüyorum. Şuraya bak. Buraya müdahale havadan. Havadan buraya müdahale şart. Bunu söylüyorum. Hadi. Hadi. Bakın haline bakın. Bitti burası. Burası bitiyor. Bakın burası bitiyor. Söylüyorum. Havadan müdahale şart. Buraya buraya. Havadan müdahale.
Şeklinde bölgeden haberler veriyor ve yaklaşık bir yarım saat, bir saat önce de yanlış hatırlamıyorsam eğer orada işte bir tane helikopterin geldiğinin haberini verdi.
Evet arkadaşlar şu anda bir helikopter geldi.
Onu da şöyle göstereyim.
Oralara su atıyor. Ama bu helikopter bakın burada kalsın. Bir su atıp gitmesin. Rica ediyorum bak. Helikopter bak burada da biri havadan takip ediyor artık. İçinde kim varsa bakıyor nereler yanıyor diye. Şuralara bakın bak buralara bir tane demin geldi. Helikopter, yangın söndürme helikopteri suyu bıraktı. Ama bak gündüz de yaptı. Bir kere yapıp gidiyor. Hayır gitmesin. Gel kardeşim buradan suyunu al devam et. Bak bak bu tepedeki arkadaşlar bunu yönlendiriyormuş. Buradaki abiler öyle diyor. Bilmiyorum ben tabii süreci ama rica ediyorum bak. Buradan suyu alacak. Heh.
Şeklinde ki maalesef bölgelerin ciddi bir kısmında da hala yetersiz durumdayız. Yangınlar hala söndürülmemiş durumda. Yani ne olacak, nereye kadar gidecek bilmiyoruz. Bekliyoruz abi. Bekliyoruz yani oraya gelecek de işte helikopteri gelecek de uçağı gelecek de bu durumu çözecek. Yangınlar hala devam ediyor. Bazı yerlerde tekrardan yangınlar çıkmış. Şahan Gökbakar yine mi yayın açtı?
Bakayım. Artık Instagram'a girebiliyorum bilgisayardan.
Ormanları bu şekilde. Vatandaşlar kendi halinde. Bunlar, bu aslanlar hep müdahale ediyor buralara bak. Bu aslanlar, bu aslanlar hep müdahaleye gidiyor. İnsanlar motorlarıyla müdahale ediyorlar. Şimdi buraya itfaiye gelmesi lazım.
Hala itfaiye yok maalesef.
Çok mu istiyorum, çok mu fazla şey söylüyorum bilmiyorum ama itfaiyenin tam zamanı. Buraya itfaiye gelmesi lazım, soğutma yapılması lazım, orman ekiplerinin gelmesi lazım. Ne bırakılırsa maalesef yeniden alev alır. O yüzden rica ediyorum buraya soğutma ekiplerinin gelmesini. Helikopterler geldi, görevini yaptı ama soğutma ekiplerinin gelip buraları soğutması lazım. Olabildiğince burada e, bu işi sonlandırmak lazım.
Ee, bu arada onu da bunu susturabiliyor muyum?
Bakın ortam bu. Ortam.
Sebebi şu, eğer orası soğutulmazsa tekrardan orada yangın çıkıyor. Böyle söndüğüne bakmayın. İçten hala yandığı için bazı bölgeler soğutma yapılmazsa tekrardan yanmaya başlıyor.
Evet. Yani göbek yandı yani. Siz düşünün artık alevin nereye kadar geldiğini yani. Ya etrafı yol yani, ağaç yok. O orta göbek yandı yani, düşünün siz. Evet. Durum bu. Bakın size son halini de göstermiş oldum. Böyle tütüyor. Şu anda bak burası. Bakın şu yukarılarda vatandaşlar kendi e, orada hortum çekip soğutma yapmaya çalışıyorlar. Bak bir tane itfaiye ekibi var. Şu anda orada görüyorum. Siz de görüyorsunuzdur. Belki de ters ışıkta kaldı şu anda. E, zaten e, bakın e, her şeyi olabildiğince anlatmaya çalışıyorum. Herhangi bir şekilde kimsenin hakkını yememeye çalışıyorum. Ee, herhangi bir şekilde hiçbir e, yere hizmet edecek şeyler söylememeye çalışıyorum. Ee, çok zor bunu da yapmak çünkü maalesef e, psikolojik olarak da insanlar çok fazla bölünmüş durumda, çok fazla ayrışmış durumda.
Evet.
O yüzden e, ben olduğu gibi her şeyi söylemeye çalışıyorum. Burada ekipler, orman ekipleri, sabahtan beri biz onlarla beraberdik. Ee, orman ekipleri canla başla çalışıyorlar ama bekliyorlar. Neden bekliyorlar? Çünkü yukarılara çıkamıyorlar. Ormanın yanarak gelmesini bekliyorlar ve soğutma yapmayı bekliyorlar. Şimdi buralar yandı, tütüyor gördüğünüz gibi. Ee, yukarıda bir itfaiye aracı var. Ee, orayı soğutma yapmaya çalışıyor. Burada hala ağaçların arasında öyle
Ya bu arada bak bir tanesi burada şey yazmış. Belediye başkanı ne işe yarıyor yazmış. Ben halini gördüm belediye başkanının. Millete telefon açıp ne olur bize yardım edin diyordu. Çünkü herifin elinde zaten hani burası bir ilçe olduğu için çok kısıtlı imkan var. Devletin yani gelip müdahale etmesi lazım.
Ama e, bakın orada iş makineleri çalışıyor. Onlar herhalde oraları kazıyorlar. O közü iyice yolun olduğu yere atmaya çalışıyorlar. E, durum bu. E, bütün herkes e, evlerinden çıkanlar herkes bu ortada bekleşiyor. E, onların e, durumu çok daha kötü. Kimisi hayvanını kurtarmaya çalıştı. Kimisi işte bu yukarıda bu yanan yerde şu bakın şurada görüyorsunuz. Şurası görüyorsunuz burada e, tavuklar vardı. Yangının geleceğini öngördü sahibi. E, geldi buradan e, şey yaptı. Tavuklarını
Şeklinde anlatıyor arkadaşlar. Bölgeden de şu an haberler, durumlar bu şekilde vallahi maalesef. Umarım en kısa sürede çözülür, üzerine diyecek bir şeyimiz yok. Hukukta başarısız olabilirsin, eğitimde olabilirsin, sağlıkta olabilirsin, dış, iş, dış işlerinde olabilirsin ama her şeyde başarısız da olunmaz. Artık çok üzülüyorum bize demiş. Doğru da demiş. Tombiş bakacağım abi. Ee, bunu okuduk. Çok güzel konuşuyorsun. Umarım hayatta hep istediklerini yaşarsın demiş Utku. Estağfurullah abi. Teşekkür ederim güzel düşüncelerin, sözlerin için. Güzel konuşsan ne bir şeye yaramadıktan sonra işte yani ancak kamuoyu oluşturup bir yerlere tepki verdirebiliyoruz. Yani uğraşıyoruz yani. Çünkü ben ben kimim amına koyayım ya? Benim ateş olsam cürmüm kadar yer yakarım, anladın mı? Şeye uğraşıyoruz yani böyle işte yardımlar nereye gidecek? Şuraya gidecek abi. Oradan yangınları gönderiyoruz. Oradaki izleyicilerimiz, abonelerimiz yazıyor. Yangın olan bölgelere yönlendiriyoruz. Yardım edilebilecek bölgelere yönlendiriyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Adamlar gidiyorlar bana yazıyorlar ki abi burada şey yok, helikopter yok. İşte yani yapabildiğimiz yere kadar bakalım. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ya küfür nasıl yok? Küfür var yani, hak ediyor, anladın mı maalesef.